Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı canlı yayınla karşınızdayız. Sevgili seyirciler, Türkiye'nin ne zaman başı dara düşse, ne zaman bir karanlığa girsek aydınlığı, ışığı hep onda buluyoruz. Onun sözlerinde buluyoruz, onun düşüncelerinde buluyoruz, onun yaptıklarında buluyoruz, onun yazdıklarında buluyoruz. Churchill onun için kaderin seçtiği kişi diyor Çanakkale Savaşı'nı anlatırken, konuşurken. Ben gazeteci olarak beni tanıyanlar, bilenler, yaptığım şeyleri okuyanlar, izleyenler bilirler ki dönem dönem Ulu Önderimizi Mustafa Kemal Atatürk'ü hatırlatan, onunla ilgili eserleri, onunla ilgili konuşmaları, içerik haline dönüşen programları yapmayı çok seviyorum, çok istiyorum ve çok mutlu oluyorum. Çünkü hatırlatmak çok kıymetli, unutturmamak çok kıymetli. Sadece Türkiye'nin zor günlerinde değil, onun kurduğu o büyük cumhuriyetin dar günlerinde değil, her dönem Ulu Önder'i, onun yaptıklarını, onun ilkelerini, onun hedeflerini, onun düşünce yapısını hatırlamak, hatırlatmak çok önemli. Bu ülkede yaşayan bir gazeteci olarak çok önemli işimizin bir parçası da aynı zamanda bu. Bugün de böyle bir program yapacağız. Türkiye'nin o çok üstüne konuşulan gündemi, üstüne herkesin milyonlarca değil, sayılı fikirler söyledi ama az çok herkesin ne söyleyeceğinin belli olduğu konuları değil. Aslında o konulara da dair olmak üzere birçok konuya dair Atatürk'ün ışığını, Atatürk'ün fikrini, düşüncelerini konuşacağız. Kimle konuşacağız? Yine çok önemli bir isimle konuşacağız. Bu programda İlber Ortaylılar, Celal Şengörler, Metin Akpınarlar, Atatürk'e dair çok söyleyecek sözü olan insanlar gibi yine çok kıymetli bir isim. Atatürk konuşacağımız, Atatürk üstüne yazı yazan bir ismi konuk edeceğiz. Genelkurmay eski Başkanımızı Sayın İlker Başbuğ konuk edeceğiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim sevgili Candaş.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Şimdi siz...
Başlangıçtaki açıklaman kitabı iyi, iyi okuduğunu gösteriyor.
Evet, evet.
Çok güzel özetledin yani.
Ben çok mutlu oluyorum Sayın Başbuğ. Yani ben Atatürk okumayı çok seviyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Şimdi size de soracağım. Kitaba da öyle başlayalım. Kırmızı Kedi'den çıktı benim de yayın evim. Mustafa Kemal anlatıyor. Savaş ve Barış. Çok önemli okunması gereken bir Atatürk kaynağı. Niye? Çünkü birçok kaynağı ve birçok kaynağın içerisindeki çok önemli noktaları alıp Atatürk'ün kendi kaleminden, kendi ağzından ve en yakın, yani birinci şahitlerin kaleminden anlatan bir eser. O anlamda ben çok önem veriyorum. Şimdi size şuradan sorarak başlamak istiyorum. Kitapta da siz bunu anlatıyorsunuz. Atatürk'le ilgili yazılmış çok önemli eserler var.
Hı hı.
Başyapıtlar var. Şevket Süreyya'nın eserleri var.
Elbette.
Falih Rıfkı'nın var. Yani çok önemli eserler var. Fakat siz bir şeyi eksik görmüşsünüz ya da bir katkınız olacağına inanmışsınız ki siz de o 13, 14. 15. kitabınız mı? Onu da tam anlaşamadık. Siz 14, ben 15 diyorum.
Ben 14 diyorum.
Bu kadar eser yazdıktan sonra bir kitapta daha Atatürk anlatma ihtiyacı hissetmişsiniz. Önce size bunu yazdıran temel ihtiyaç, düşünce, motivasyon neydi? Oradan başlayalım isterseniz.
Olur sevgili Candaş. Tabii öncelikle bugün bir şehitimiz daha var terörle mücadele kapsamında.
Evet.
2 gün evvel de 29 Mayıs'ta Irak'ın kuzeyinde yapılan operasyonda 3 şehidimiz vardı. Ben bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerinin derin acılarını yürekten gerçekten paylaşıyorum. Terörle mücadelenin içinde bu kader de var maalesef. Yani terörle mücadele kapsamında bazen bu şekilde şehitlerimiz oluyor, acılarımız oluyor, yüreklerimiz dağlanıyor, gayet doğal. Ama ne yapalım, bu mücadelede sürecek. Başka alternatifiniz, başka çareniz yok. Bu kapsamda tekrar ailelerin acısını paylaşıyorum ve bu vatan evlatlarımıza, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sorunuzla ilgili olarak tabii siz de bahsettiğiniz gibi sonuçta da ben de aynı şeyin altını çiziyorum. Tabii Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili olarak bugüne kadar çok değerli eserler yazıldı. Çok kıymetliler. Tabii belki de bunların içinde en bana göre başyapıt tabii ki Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam kitapları.
Tek Adam serisi.
Onun yanında çok değerli kitaplar var. Ben burada bilemiyorum. Bir değişik bir kurgu, değişik bir yaklaşım modelini izledim. Bu yaklaşım modelinde veya bu kurguda Mustafa Kemal Atatürk'ün kendi konuşmaları, günlükleri var biliyorsun, Mustafa Kemal'in devamlı günlük tutma gibi bir huyu var.
Evet.
Kendi yazdığı hatıralar veya başkalarının anlattıkları hatıralar var. Tabii verdiği emirler var. Dolayısıyla olayları anlatırken ki bu kitapta biliyorsunuz Sofya'daki ateşe militerlik döneminden başlayarak Büyük Taarruz'a kadar, yani 1922'ye kadar olan dönemi biraz ki savaşlar burada ağırlık kazanan bir konu. Yani Mustafa Kemal'in kendi ağzından, kendi kelimeleriyle hemen hemen asıl kaynaklara hiç ellemeden anlatarak bir noktada okuyucuyla Mustafa Kemal'in birebir bir diyaloğa girmesini arzu ettim. Bugüne kadar aldığım kitapla ilgili geri meslebelerde bunda biraz başarılı olduğumuzu gösteriyor.
Benim kitaba dair en çok dikkatimi çeken şey, yani bu kitaplar neden yayınlanmalı, bu kitaplar neden olmalı, bu programlar neden yapılmalı ya dair çok güzel bir şey var kitapta gördüğüm. Siz diyorsunuz ki Atatürk'ün, Mustafa Kemal'in mirasına ortak olmak, sahiplenmek ve korumak sadece onun sevilmesiyle mümkün değildir.
Doğru.
Bu da önemlidir şüphesiz.
Elbette.
Bu mümkün olsaydı bugün o sorunlar hala var olmazdı.
Doğru. Doğru. O zaman
O zaman daha çok.
boşluk ne? Boşluk belki hepimizde sorumluluk var. Özellikle bizlerde de sorumluluk var. O halde Mustafa Kemal Atatürk'ü ilk önce kendimiz Daha iyi anlayabilmeliydik ve bunu da genç nesillere, topluma daha anlaşılır tarzda anlatabilmeliydik. Burada tam başarılı olabildik mi? Yani bana göre tam başarılı olduğumuzu söyleyemiyorum. Yani çünkü şimdi Mustafa Kemal'i ben özellikle bu kitapta Mustafa Kemal'in düşünce dünyasına girmeye çalıştım.
Bayağı da girmişsiniz.
Bilemiyorum, bir derecede herhalde başarılı olduk. Yani düşünce dünyasına nasıl girersiniz? Yazdıklarıyla, söyledikleriyle ama birebir kendisinin, yani başkasının aktarmalarından pek faydalanmayarak, kendi sözlerinden hareket ederek.
Tabii.
Şimdi sevgili Candaş, Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili yazılan yazılarda, kitaplarda genellikle biz Mustafa Kemal, ki ben daha önce benim iki kitabım var Mustafa Kemal. Ben de o zaman aynı metodoloji uyguladım. Nedir? Herhangi bir konuya ilişkin mesela Mustafa Kemal'in yaptığı bir konuşma var. Konuşma çok uzun, belki 20-30 sayfa. Siz oradan iki paragraf alıyorsunuz. İki paragrafla konuyu anlatmaya çalışıyorsunuz. Ama bu yetersiz oluyor. Bu yetersiz oluyor. Aslında o yaptığı konuşmanın, bir kere konuşmayı ne zaman yapmış? Yaptığı zaman şartlar nelerdi? İki, bu konuşmada onun düşünce dünyası, ruh hali nasıldı? Ayrıca bu çevre şartları nasıldı? Şimdi yani konuşmanın yapıldığı zaman ve konuşmanın yapıldığı şartlar çok önemli. Eğer bunları anlayamazsanız ya bunları veremezseniz farklı şeylere gidiyorsunuz. Bir de konuşmanın bütününü verdiğiniz zaman daha iyi anlıyorsunuz. Yoksa ondan, yani Mustafa Kemal'in konuşmalarından, söylevlerinden alıntılar size tam resmi vermiyor. Ben işte burada genellikle mümkün olduğu kadar tabii okuyucuyu da kitaptan uzaklaştırmadan, olaydan uzaklaştırmadan sıcak sıcak anlatmaya çalıştık.